Merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte size zırh boyamayı öğreteceğim. Yani bayağı güzel şeyler olacak yani. Çok güzel gözükecek. Umarım çalışıyordur yani. Evet arkadaşlar, şeyden gördüm. Kazan nerede? Evet, kazan. Ben arıyorum. Evet arkadaşlar, buldum. Şimdi su yok, su gerek ya. Su kovası yok mu? Ha. Lan ben kör. Şimdi şu çiçek. Ben rastgele bir tane boya yapıyorum arkadaşlar. Siz istediğinizi yapın yani. Umarım da çalışır, söyleyeyim. Dermiş. Dermiş. Şimdi şu tam oldu. Ya en sinir oldum böyle yanlışlıkla su koyuyorsunuz, böyle saçma sapan şeyler oluyor ya. Bir dakika. Lane. Ha böyle su koyuyorsunuz böyle, sonra boşa gidiyor falan, en sinir olduğum şeylerden bir tanesi. Ta. Bir de şu örümceği çıkma. Ben çıkma dedim. Al yine koydum ya. Neyse, bunu boş verelim. Şimdi tamam, buraya gitti. Evet arkadaşlar, şimdi ben şunu koydum. Şimdi ben şunları hemen boyaya çevireyim dermiş. Boyayalım. Ha, çalışıyormuş. Boya. Tamam. Çok güzel gözüktü değil mi? Ya çok güzel gözüktü ya. Şimdi ben şunların hepsini atıyorum. Şimdi zırh alacağım. Netherite yok ya. Ben de şu deri set alayım. Biraz daha boyası belki net görünür. Evet. Evet, boyadım. Bunu da boyayalım. Bunu da boyayalım. Yani üzerine tıklayınca oluyor. Yani sadece amacınız şu. Bir dakika, ben şunları bitireyim. Abi çok yakışmadı ya. Ama bence hiç yakışmadı. <laughs> Çok saçma bir renk oldu, kız gibi. Pembe pembe. <laughs> Şimdi yani kovaya, yani kazanı alıyorsunuz, içine su dolduruyorsun. İçine sonra boya katıyorsun. Üzerine tıklayarak şöyle boya koyuyorsun. Sonra setini alıyorsun. Üzerine tıklıyorsun. Yani iş bu kadar. Bu arada geçen videodaki şu son kısımda yaptığım Charger Creeper'lar burada. Ha, eski yerimi bulabilir miyim? Ama bulamazsam da bura kaybolur. Blablabla. Evet arkadaşlar, ben bir tane Netherite seti de deneyeceğim. Kesin bu da boyanıyor.
Evet, kesin boyanacak. %100 eminim. Lan ne? Tek deri set boyanıyormuş. Ya abi bu çok sinir bozucu bir şey. Elmas boyanıyor mu? Peki ya. Bir dakika deneyeceğim. Altın. Altın. Bam. Bam. Bu boyanacağına pek inanmıyorum. Tamam, bu elendi. Bu da elendi. Ve bu da elendi. Bu da boyandı. Tamam, bunu deneyelim arkadaşlar. Bu da elendi. Yani evet, sadece deri setleri mi boyayabiliyoruz? Bir de bunu deneyeyim. Evet. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar da daha fazlasının gelmesini isteyecek mi? Lan bunun rengi değişti. Lan bunun rengi değişti. Vallahi billahi. Buna bir şey oldu. Bir dakika. Buna bir şey oldu. Şöyle bir tane eşya çerçevesi alsam. Yani burada videoyu kesebilirsiniz yani. İzlemek istemiyorsanız direkt kapatabilirsiniz de. Lan bir şey değişmiş. Vallahi değişmiş. Tek şu var. Sonsuz. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Daha fazlasını gelmek için bu videoyu en fazla hala bu sefer çok az yapıyorum bak. Bak bu sefer çok az. Bu sefer 50 like diyorum. <laughs> Ha, çok az oldu değil mi? Neyse olsun ya, 50 like. <laughs> Abi. Evet, 50 like yapın lütfen. Eğer daha fazlasını istiyorsanız ve 50 like, 10 abone de yeter bence. 10 abone yapmayı unutmayın. Bir de 10 abone diyorum. Eğer 50 like 10 abone yaparsanız yeni video gelecektir. Görüşmek üzere. Bay bay. Şöyle.